Binlerce yıllık tarihin ve kültürün kesiştiği bu eşsiz coğrafyada Balkan Rekabet Platformu olarak güçlerimizi birleştiriyoruz. Balkan halkları arasında ortak çıkarlar olduğuna inanıyor, iyi komşuluk ilişkileri ve bölgesel işbirliğini geliştirmeyi hedefliyoruz. Karşılıklı bilgi ve deneyimlerimizi paylaşarak kartellerle ve global tekellerle daha iyi mücadele edebilmek için birlikte çalışmanın gücüne inanıyoruz. Bu büyük enerji ve güçlü bağlarla sınırları aşıyor, halklarımızın refahını arttırmak ve daha sağlıklı bir ekonomik ortam için rekabet hukuku etrafında bir araya geliyoruz. Büyük hedefler, büyük başarılar ve Balkanlar için şimdi hep birlikte, tüm gücümüzle. Balkan Rekabet Kurumları bir arada.